Geç Daydayım.
Dur dur insinler de
Yok, geç geç geç. Rafael Daydayım ilk defa Amasya'da tekneye biniyor. <laughs> Evet. Geç dayı. Evet arkadaşlar, ben de heyecanlıyım. Selamun aleyküm. Ona kaptan köşkü. Ona. Evet arkadaşlar. Yeşilırmak'ta tekne turu yapıyoruz. Ne, ne diyorlardı? Ne turu diyorlar dayı?
Kayık turu.
Kayık turu. Başka bir ismi vardı. Şimdi bakarız. Evet. Bir tanesi gitti. Evet. Kaptanı iyi olan ayağın gemiyi hiçbir rüzgar yardım edemez. Ana ne güzel yazmış ya. Evet, böyle Amasya kayık turundan öğrenebilirsiniz bilgileri, değil mi hocam? Ben YouTuber'ım, seni çekebilir miyiz? Sıkıntı olur mu? Kardeşim kolay gelsin kaptan. İsmin ne? Adnan.
Arda.
Arda. Oo ne güzel. Arda kardeşim bu genç yaşta özel bir durum oldu. Sanki ikimizi tek gezdiriyor ne? Eline ayağına sağlık. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar şöyle e,
Her gün her yere gelmiş.
tamam. Saltanat kayıkları. Doğru dedim değil mi? Saltanat kayıkları. Geliyorsunuz buradan biniyorsunuz. Fiyat da çok uygun arkadaşlar. yüz otuz lira hiçbir şey değil. Yarım ekmek tavuk döner yüz elli lira. Bu muazzam bir şey. Şimdi şöyle yapalım. Ardacığım kaç senedir bu işi yapıyorsun?
İki abi.
İki sene. Çok zevkli bir iş ama para da lazım. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, e, ilk defa ben de Rafael Dayday'ım da ilk defa. Değil mi Dayday?
Aynen öyle.
Evet. Şu an debisi en düşük zaman değil mi? Debisi düşük bir zaman değil mi? Yeşilırmak'ın de, debisi düşük yani.
Değilsin.
Evet.
Şu an
Yüksek mi? Ha tamam. Tamam Arda Kaptan. Evet, tarihi az önce fotoğrafla videoyla çektiğimiz yeri şimdi görüyorsunuz. Burada da evet. Yeşilırmak'ta Amasya'da tekne turu. Geçen Aralık'ta gelmiştim. Ee, yoktu. Soğuktu çok hava. Ama gene kışın tur olursa grup, kalabalık gruplar, orada telefon var. Aç, açıp e, tekne turlarını yaptırabilirsiniz. Ama normalde bizim gibi bir kişiye e, kapalı. Şu an Eylül'de faaliyetler devam ediyor.
Gerçekten e, Amasya Şehzadeler şehri muazzam bir yer. Yurt dışından da olsa gelmeye değer arkadaşlar. Tarih kokuyor. Zaten şehzadelerin şehri olduğu için özel bir itina, özel bir mimarisi var. Çünkü buradaki şehzadeler Osmanlı'nın gelecekteki padişahları oluyor. Buradaki aldıkları eğitime göre, buradaki e, gördükleri ağaya göre Osmanlı'yı yönetiyorlar. Büyük bir imparatorluğu. Onun için Şehzadeler şehri gerçekten az önce buralardan size yayın yapmıştık arkadaşlar. Evet. Arda kardeşim de sağ olsun ağır devirde daha çok gezelim. Arda kardeşim askerliği yaptın mı? Ben Amasya'da dört ay yaptım seksen beşte. kırk sene olmuş. on dört ayda Çorum'da yaptım. Sonra Murat abinin Seyyah Murat Ezer kanaldan izle, YouTuber'ım ben bir buçuk senedir. iki bin üç tane video koydum. İki gün önce Çankırı'daydım. Çankırı'yı tanıttım. Kastamonu'na gideceğim. İki günde buradayım. Türkiye'yi tanıtıyorum kendi çapımda. İyi ekipmanlar alacağım. Şimdi makine biraz patates sekiz yıllık. Ama emekli oldum klimadan. Böyle işler yapıyorum. Gezmek kadar güzel bir şey yok. Ama gezmek için iki şey lazım. Zaman ve para. Bazen para oluyor, zaman olmuyor. Arda kardeşim. Hayat sana devamlı gülsün. Bahtın açık olsun. Umarım tüm hedeflerine ulaşırsın Arda kardeşim. Evet, genç bir arkadaşımızla muhabbet ettik sağ olsun. Evet. Kaya mağaraları. Oralar açık değil mi Arda'cığım şeye? Şey biletli değil mi? Tamam. Şöyle geldiğimiz yolu da bir göstereyim arkadaşlar. Bu kadar yolu geldik. Bir de geri gideceğiz değil mi Arda'cığım? Bizi orada bırakmıyorsun. <laughs> Latife yaptım. Arda kardeşim evet. Tarihi Osmanlı Camisi değil mi Arda'cığım bu? Evet. Mağaralar, Yıldız Hamamı diyor. Arkadaşlar konaklar var, kafeler var, restoranlar var.
Krallar mezarlıkları.
Evet.
on beş krallar mezarlıkları.
Krallar mezarlıkları. Ya Japonya'da da olsanız gelin Amasya'ya. Geçen Aralık'ta geldim, adam uzak doğudan gelmişti Amasya'yı görmeye. Siz bir atlayın gelin Edirne'den, Malatya'dan ya. Gözünüzü seveyim. <clears throat> Gene bir paşa konağı, apart oteller. Bir tarih kokuyor, bir e, Amasya anlatılmaz abi. Gelmek lazım, yaşanır. Muazzam bir yer. Nüfus da az değil mi Arda'cığım? Nüfus kaç?
Aa, tam bilmiyorum.
Tamam. Kafa yüz elli bin.
yüz elli bin. O civarda yani.
Abi nüfus memuru, nüfus memuru gibisin, hemen yüz elli bin dedin. yüz altmış bin değil miydi? <laughs> Şaka diyorum dayı. Evet arkadaşlar, e, Yeşilırmak'ta gezmeye devam ediyoruz. Gerçekten şu fiyata, gerçekten şu hizmet inanılır gibi değil. Ee, işte bir kafe içtik, söyleme sahip kafede. İki tane kafe içtik. Ee, iki kafe, iki çay. Ee, Bir de iki su içtik. altı yüz lira para. Burada bu hizmeti gerçekten çok uygun. Ee, helal hoş olsun aldığınız para. İşleriniz rast gitsin, bol kazanç olsun. Ee, burada gene devam ediyoruz arkadaşlar gezmeye. Yaklaşık bura bir buçuk kilometre mi Ardacığım? Tamam Ardacığım. YouTube var. Bekar mısın? YouTube'dan sonra benim yirmi bin takipçim var bak YouTube, Facebook'ta. Arda kardeşime teklifler yağacak inşallah. Güzel insan. Yaş var mı yirmi? Abi ben insan sarrafıyım görüyorsun. Bu arada şu güzellikleri ben sabit tutayım kamerayı. Bu arada üç dört gigabayt yerimiz kaldı abi. Akşam bilgisayara koyup e, gigabaytım bitmişti. Gittim şey aldım gigabayt, elli gigabayt. Kafede bir video yirmi dakikalık iki saatte yüklemiyor ya. Ağır. Otobüste yüklemiyor. Bugün pazardı. Bu telefon işini de hallettim. Yarın rahat çalışacağım. Ee, sen İstanbul'a geliyor musun Arda kardeşim? Ara sıra. Adalara gittin mi adalara? O adalara git. Boğaz'a gittin mi Sarıyer Büyüklere? Abi İstanbul'a hiç gelme abi. Buralara git. Boğaz'da adalar Ardacığım. Sen orada durduğumda sana YouTube kanalımı vereyim. Bir de numaramı. Gelirsen ara beni, olur mu? Tamam. Arda kardeşim çok cana yakın biri. Sevdim kardeşimizi. Güzel, güler yüzlü. Daydayım ne hissediyorsun?
İyi, harika bir ortam. Aynen.
Bugünü kaç yaşındasınız? yetmiş sene bekledin değil mi Dayday bu turu yapmak için?
Aynen.
Ama bu kayık turları yeni değil mi? Kaç yıldır yapılıyor bunlar?
Abi yaklaşık yedi senedir var.
Ondan önce yok muydu?
Yok. yedi senedir var.
Abi ondan önce niye yapılmıyormuş ya?
Suyun seviyesi çok düşük normalde Amasya'da ben var.
He, anladım. Peki yapana da çok teşekkür ediyoruz ve iyi yetkililere. Evet, biri geri dönüyor değil mi de Ardacığım? Biri gidiyor, biri geliyor değil mi?
Aynen.
Vay be abi, manzaraya bak. Dört dağ arası. Dört ay askerlik yaptım Amasya'da. Arda kardeşim ne diyorlar buna? Tornistan mı diyorlar? Ne? Yok. Ne diyorlar dönüşe?
Normal.
Normal dönüş. Tornistan ne demek abi? Geri geri.
Onun diğer mesela şimdi iskeleye yaklaşırken teknenin
He. Anladım Ardacığım. Şimdi geri dönüş yoluna geldik. Şöyle manzarayı size göstereyim abi. Lütfen gelin Amasya'ya. Amasya'yı görün. Ee, ciddi diyorum. Amasya'yı görmeden ölmeyin diyorum. Günün şeyi değil mi? Amasya'yı görmeden abi ölmeyin. Bu kadar güzel söylüyorum. Yazın daha yoğun oluyor değil mi Ardacığım? Bazen beş altı tane aynı anda çıkıyorsunuz değil mi? Dolu olursa.
yazın gündelikte zaten sürekli öyle oluyor. Akşam daha Kalabalık oluyor. Akşam buralar komple ışıklandırma oluyor.
Ha, akşam daha kalabalık. He, tamam Ardacığım.
Akşamları daha kalabalık oluyor. Ama şu anda sezon bittiği için, okullar açıldığı için biraz daha düşüş oluyor işte yani.
Evet.
Bir de havalar soğuk.
Canın sağ olsun Ardacığım. Kazasız belasız güzel işler olsun. Evet. Bu Yeşilırmak suyun renginden mi alıyor yeşilliğini?
Evet abi.
Evet arkadaşlar. Akşam o fener yanar mı Ardacığım? Akşam yanıyor mu o fener? Seninki kayıktaki.
Evet.
Ha tamam. İnşallah gelecek sefere de kısmet akşam bir binelim. Akşam da başka bir zevkti değil mi Ardacığım?
Akşam daha güzel olur.
Bu da güzel. Geçen Aralık'ta kısmet olmadı. Geldim Aralık'ta binecektim. Kimse yoktu burada. Çok soğuktu. E, donuyorduk zaten. E, evet arkadaşlar gerçekten mutlaka gelin ama.